Selamünaleyküm dostlar. Dostlarla yol yürüyenler, o yola sadık kalanlar. Efendim artık Ramazan ayının ilk haftasını geride bırakmış durumundayız. İnşallah sonunu da getirmeyi Allah hepimize nasip eder. Bu hafta yine önemli bir mevzudan, önemli bir konudan bahsedeceğiz. O da kul olmak. Hepimiz Allah'ın kuluyuz diyoruz, öyle değil mi? Hepimiz Allah'ın kulu değiliz. Bu kime kul olduğumuza bağlı. Rabbimizin mi, nefsimizin mi sözünü dinliyoruz? Üstad Necip Fazıl'ın da dediği gibi, neler kaybetti insan kula kulluk uğruna, ah bir erebilseydi kul olmanın şuuruna. Kabul edelim ki insanoğlundan korktuğumuz kadar Allah'tan korkmuyoruz. Kul olmanın manası nedir? Tapmaktır. Tapmak nedir? Bilmektir, aramaktır, bulmaktır. Peki kime tapıyoruz? Kimisi paraya, kimisi eşyaya, kimisi makama, mevkiye. Biz yalnızca Allah'ı bilelim, Allah'a tapalım. Rızkımızı insanlardan arıyoruz. Mutluluğu, sakinleşmeyi insanlardan arıyoruz ya da saçma sapan yöntemlerin peşinden gidiyoruz. Eşyaya, aleme değil, alemlerin Rabbi Allah'a tapalım. Allah rızkımıza kefil ama imanımıza değil. Bunu dert edinelim. Dünyalık işleri değil. Allah Teala ne buyuruyor? Ben cinleri ve insanları yalnızca bana kulluk etsinler diye yarattım. Dünyaya niçin geldiğimizi çok iyi bilmemiz gerekiyor. Ne amaçla geldiğimizi iyi bilmemiz gerekiyor. Yine Allah-u Teala Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme şöyle bir soru soruyor. Dile benden ne dilersen. Peygamber Efendimiz şu cevabı veriyor. Kul olmayı istiyorum. Aman ya Rabbi. Kul olmak bir makamdır. En asli görevdir. Kul olmanın sırrı nedir? Kul olmanın sırrı ilimdir. İlmi bileceğiz, ilmi öğreneceğiz. En azından dinimize, imanımıza laf ettirmeyecek kadar iyi bileceğiz.
Ecdadımıza laf ettirmeyecek kadar da tarih bileceğiz. Müslüman cesaretli olacak, şuurlu olacak, boyun eğmeyecek, elif gibi dimdik duracak. Mübarek Ramazan ayının içerisindeyiz. Bu günleri, bu ayları sıradan bir günmüş gibi, sıradan bir aymış gibi geçiremeyiz. Sıradan davranamayız. Adam karşımıza geçip keyfiyen orucunu tutmayacak, gözümüzün içine baka baka yiyip içecek ve toplum olarak bizim kendisine saygı göstermemizi bekleyecek. Göstermem. Sadece tahammül ederim. Bu kadar rahat olamayız. Artık bu günleri, bu ayları hakkıyla geçirmeyi, hakkıyla kulluk etmenin tam vaktidir. Bugüne kadar kulluk edemedik. İnşallah bundan sonra Allah kendisine hakkıyla kul olabilmeyi bizlere nasip etsin. Selametle.